Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Şu anda İzmit Karavan Parkı'ndayız. Görüyorsunuz sel bastı. Her taraf sular altında. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vatandaş zor durumda. Umarım karavanda boğulan olmamıştır. Umarım olmamıştır. Arkadaşlar çalışıyor. Suyu buradan denize döküyorlar. Denizden tekrar geri geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim Türk işler böyle olur genelde. Bizim Türk işler böyle olur arkadaşlar. Kovayla alırız, kepçeyle geri veririz. Biliyorsunuz arkadaşlar durumlar böyle. Karavanlar mağdur. Adamlar mağdur. Bunlar uyanık olan arkadaşlar. Bunlar uyanık olan arkadaşlar.